16 Temmuz 2021 Herkese merhaba arkadaşlar. Bursa'dayız Orhangazi'de Serhat Bey'in kümesinde. Karataş Tavukçuluk'tan almış olduğu 250 adet kılavuzda tintet yarkalarını teslim ettik. Serhat Bey hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Gelen hayvanları nasıl buldunuz?
Yani gayet güzel. İyi görünüyorlar. Verimleri de yüksek. Tavsiye ederim herkese.
Yumurtalarıyla beraber aldınız hayvan.
Aynen. Arabada yumurtalarıyla beraber aldık. Sağ olsunlar. Çok ilgililer. Teşekkür ederiz kendilerine.
Buradan Karataş Tavukçuluğa söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Allah yollarını açık etsin. İşini sağlam yapan esnafın yolu her zaman açık olsun. Biz beğendik hayvanları. İş çekinmeden alın.
Teşekkürler, hayırlı olsun. Karataş Tavukçuluk farkıyla.